Evet, merhaba sevgili YouTuber'lar. Soğuk bir 8 Mart Kadınlar Günü'nden herkese iyi akşamlar sevgili YouTuber'lar. Bugün köydeyiz. Hangi köydeyiz? Kadıköy'deyiz değerli YouTuber'lar. Bugün burada sizlere stand-up gösterisi yapmak için toplanmış oluyor bulunmaktayım değerli YouTuber'lar. Pekala YouTuber'lar, toparlayıp bağlamam gerekiyor bu videoyu. Sonuç itibariyle şimdi kafe ve restoranlar biliyorsunuz gevşeme yapıldı ve müşterilere karşı açılmaya başladı kafe ve restoran sektörü diye düşünüyorum değerli YouTuber'lar. Şu an beni burada on binlerce abaza YouTuber'ın dinlediğinin farkındayım. <laughs> Gülhane farkındayım. Her şeyin farkındayım değerli YouTuber'lar. Evet, bugün burada sizlerle birlikte bu açık oturumda konuşmak istediğim, kaleme almak istediğim konulardan bir tanesi de her zaman olduğu gibi bu Red Pill gösterisinde kadın erkek ilişkileri değerli YouTuber'lar. Şimdi farz edelim ki bir kafeteryadasınız, oturuyorsunuz ve bir kadına bakıyorsunuz. Çünkü beğendiniz. Tabii parmakları da boş, yüzük falan yok. %80 hani kendisi de boş diye düşündüğünüz bir bayana bakıyorsunuz falan işte. O da size baktı. Bir an böyle bir göz göze geldiniz. Siz kendinizin bakışlarını hanımefendinin gözlerinden çekmediniz diyelim. Ve hanımefendi size dedi ki ne bakıyorsunuz dedi. Anlatabiliyor muyum? Sert bir üslupla. Siz de dersiniz ki sizi çok beğendim hanımefendi, o yüzden bakıyorum derseniz ve kafanıza çantayı yersiniz. Bravo, doğru yoldasınız. O çanta sizin <laughs> ödül madalyanızdır. Doğru yoldasınız. <laughs> Sizi kutlarım. <laughs> Evet, sevgili YouTuber'lar, değerli abazanlar, yani sonuç itibariyle bugün 8 Mart Kadınlar Günü. Ben hani sizlere karşı Arçelik konuşayım, Vestel konuşayım, hani boş konuşmayayım değerli YouTuber'lar. Sonuç itibariyle hani kadın erkek ilişkilerinde benim hani sizlere önermek istediğim şey dürüstlük. Söz verdiğiniz zaman hani sözünüzü tutun. Tutamayacağınız sözler vermeyin. Burası çok önemli. Burası çok önemli. Sonuç itibariyle demin de söylediğim gibi konuşurken yalan söylemeyin. Yani emaneti ihanetlik etmeyin. Başka ne söyleyebilirim ki? Yani sonuç itibariyle kadınlar hani vampir değildir ya, yemez sizi. Konuşun, kendinizi ifade etmeye çalışın. Yani sonuçta hani aynı dili konuşup da anlaşamamak gibi bir şey olamaz ki. Yani sonuçta aynı dili konuşuyorsunuz. Tamam, o zaman doğru yerdesiniz, doğru frekanstasınız. Kendinizi ifade edebildikten sonra, giyiminize özen gösterdikten sonra, kılık kıyafetinize, dişlerinizi fırçaladıktan sonra, işte sakal tıraşınızı da olduktan sonra değerli YouTuber'lar, sizin de tabii ki bu konu hakkında kendinizin Arçelik'te değil, Vestel'de değil, hani boşta durmamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani boşta durmamanız gerekiyor. Hani cebinizde cep telefonu taşımış olmanızın bir anlamı olsun. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Pekala YouTuber'lar, burası İstanbul. Kadıköy'deyiz. 16 milyondan fazla nüfusu olan bir şehirdeyiz. Bir erkeğe yaklaşık olarak 4 tane kadın düşüyor. Buna rağmen boştaysanız yani bu sizin yetersizliğiniz diye düşünüyorum. Pekala bu stand-up gösterisini bitirmek istiyorum. Çünkü <laughs> ne zaman stand-up yapsam kimseyi güldüremiyorum ya. İrtibatı koparmayalım. Bu frekanstayım. Hoşçakalın.